İzmir'deyim ve Türkiye'nin ilk dedektifiyle tanıştıracağım sizi şimdi. Merak ettiniz değil mi? Biz de merak ettik. İzmir'de onun kapısını çaldık. Geldik, şimdi yanındayız. Bilal Bey. Bilal Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Dedektiflik e, yani hepimizin çok merak ettiği, e, hakkında hikayeler duyduğumuz zaman merakla dinlediği e, enteresan bir konu diye düşünüyorum. Türkiye'nin ilk dedektiflik firmasını da siz kurmuşsunuz ve arkanızdan da bir sürü dedektiflik firmaları kurulmuş. E, dedektiflik nedir öncelikle?
Öncelikle dedektiflik, görülmeyeni görmek, bilinmeyeni bilmek, duyulmayanı duymaktır.
Çok zor değil mi?
Oldukça zor.
E, ama siz işinizi çok severek yapıyorsunuz e, ve çok keyifle yapıyorsunuz. Sonuçlara ulaşmakta zorlandığınız mutlaka oluyordur. E, büyük bir ekiple mi çalışıyorsunuz?
Evet, Türkiye'nin en kapsamlı ekibi şu anda benim e, firmamda mevcut. E, oldukça büyük bir ekiple çalışıyoruz.
E, konuyu detaylarıyla anlattıracağım size ama öncelikle e, kanunda e, özel hayata müdahale diye bir madde var. Hepimiz biliriz. Açılımı ne kadardır ya da nerelere kadar uzanabilir e, çok bilmiyoruz. Biraz anlatır mısınız insanları bilgilendirmek açısından? E, özel hayata ne kadar müdahale edilebilir?
Şimdi öncelikle özel hayata kesinlikle müdahale edilemez. Anayasamızın yirminci maddesi insanların özel hayatının gizliliğine saygı duyulması gerektiğinden bahsetmektedir. Bununla ilgili Türk Ceza Kanunu yüz otuz dördüncü maddesinde de özel hayatın gizliliğini ihlal cezalandırılmaktadır. Bununla ilgili bizler işimizi icra ederken insanların özel hayatına oldukça saygılı davranıyoruz. Kesinlikle insanların özel hayatına müdahale etmiyoruz.
Şimdi başka bir yerden bakmak istiyorum mesleğinize. İnternet biliyorsunuz ki artık hayatımızın her yerinde. Maalesef bu bizi biraz da asosyal bir yaşantıya itiyor. E, ne yapıyoruz? Bütün arkadaşlarımızı, arkadaş çevremizi bile e, internet üzerinden e, buluyoruz. Onlarla e, orada muhabbetler ediyoruz. Hatta zaman zaman evlilikler bile yapılıyor. Doğru mu? Var mı böyle bir şey? Oluyor mu? Oluyor, değil mi?
Tabii ki. Şimdi önce internetle ilgili şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. İnternet nasıl kullanacağını bilmeyen için çok büyük bir tehlike. Malum şu anda günümüzde sosyal paylaşım sitelerinde insanlar arkadaş ediniyor. Ve bu arkadaşlıklar belirli bir süre sonra aşka dönüşüyor ve daha sonra evlilik kararı alınabiliyor. Bizim şirketimizin evlilik öncesi adı altında bir araştırma sistemimiz var. Bize müracaat eden, evlenmek isteyen bayanlar ve baylar kendi evleneceği kişinin araştırmasını isteyebiliyorlar. Bununla ilgili biz beyefendinin veya hanımefendinin geçmişte evlilik yapıp yapmadığı, evlilik yaptıysa bu evlilikten çocukların olup olmadığı veya bu evliliğin niçin bittiği, niçin sonuçlandığı veya halen evlilik, evliliğin devam edip etmediği, onun akabinde eşlerin Alkol kullanıp kullanmadığı, birbirlerine yalan söyleyip söylemediği, eşlerin kumar oynayıp oynamadığı veya birbirlerinin sadakat konusunda araştırıp araştırmadığı konularında araştırmalar yapıp raporu iş bitiminde sayın müşterimize sunuyoruz.
Peki e, buraya gelen en enteresan e, araştırdığınız dosya neydi?
Buraya gelen en enteresan araştırdığımız dosya, bir hanımefendi müracaat etti. Eşimin beni aldattığından şüpheleniyorum dedim. Biz bir araştırma yaptık.
Pek enteresan değil yani, aldatılıyoruz genelde.
Yani aldatılma üzerine geldi ama biz e, beyefendiyi bir bayanla görüntüledik. El ele, kol kola, sarmaş dolaş geziyorlardı. Ve bununla ilgili müşterimize bilgiyi sunduk. Bunun akabinde hanımefendi eşiyle görüşüyor ve o beyefendiye konuyu açıyor. Beyefendi de o dolaştığı kızının, yani o dolaşmış olduğu bayanın sevgilisi değil kızı olduğu ve başka bir bayandan öyle bir çocuk dünyaya geldiğini ve bayanın rahmetli olduğunu ve kızına kendisinin baktığını, haftanın belirli günleri kızıyla buluştuğunu itiraf etmiş.
Bu çok acıklı ve hüzünlü bir hikaye. Gerçekten e, enteresan. İnsanlarla uğraşmak zaten çok zor ama İzmir'de son sürat gezmeye devam ediyoruz. Bakın şimdi neredeyiz?